Herkese merhaba. Pozisyon değiştirme çalışmalarında şimdi işleyeceğimiz konu yine en alttaki teli örnek alarak yapacağımız bir çalışmadan ibaret. Sol boş, ikinci pozisyon itibariyle La'ya işaret parmağı, ondan sonra Si'ye itiyoruz. Dördüncü pozisyona Si, Do'yu orta parmakla, Re'yi serçe parmakla çekiyoruz. Do orta parmağa geri dönüyor. Si işaret parmağı altında ve La'ya geri çekiyoruz. Bundan sonraki ölçülerde ölçü tekrar işareti kullanarak üç kez bu ölçüyü çalmış oluyoruz. iki, üç, dört. Sol, la, si, do, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, si, la, sol. Önce yavaş, sonra metronomu artırarak bunu çalışabilirsiniz. İkinci satırında la, si, do, si, do, re, do, si tekrarı var. Ee, la işaret parmağında si atıyoruz dördüncü pozisyona. İşaret parmağını tekrar. Do orta parmakta si tekrar işaret parmağı, do orta parmak, re serçe parmak. Geri dönüşünde do si. La si do si do re do si la si do si do re do si. Sıkça tekrar edebilirsiniz. Yani kaç kere ölçü tekrar olduğu önemli değil. Sonrasında birleştirirken onları dikkate alacağız. Diğer satırımızda e, dördüncü pozisyonda başlıyor. Si do si do re do si la. La için geri çekiyoruz. bir, iki, bir, iki denk geliyor si do si do'ya. Re do için dört, iki alıyoruz. Si la için bir, bir geri çektiriyoruz. Si do si do re do si la. Bir gidip geliyor la ile si arasında.
Şimdi birleştirelim belli bir metronom dahilinde. Birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır. Sol, la, si, do, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, si, la, sol. La, si, do, si, do, re, do, si, la, si, do, si, do, re, do, si, la, si, do, si, do, re, do, si, la. Si, do, si, do, re, do, si, la, si, do, si, do, re, do, si, la, si, do, si, do, re, do, si, la, sol. Sol, la, si, do, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, si, la, sol. La, si, do, si, do, re, do, si, la, si, do, si, do, re, do, si, la, si, do, si, do, re, do, si, la. Si, do, si, do, re, do, si, la, si, do, si, do, re, do, si, la, si, do, si, do, re, do, si, la, sol. Diğer bir etüdümüzde sol, re, do, re, do, re, do, si birinci ölçüsü, devamındaki ölçüde do, re, do, si, la kalıyor. Sol, re için boş, re'ye üçü götürün. Beşinci pozisyondayız. İşaret parmağı do'ya denk gelecek. Do, re yapacağız. Bir kere daha do, re. Sonra do, si için işaret parmağımızı do'dan si'ye geri çekeceğiz. Yapalım. Devamı e, bu pozisyonda gerçekleşecek. Do, re, do, si, la yapacağız. Do orta parmakta, re serçe parmakta, geri dönüşü do, si işaret parmağında ve la'yı geri çekiyoruz. Birleştirelim. Sol, re, do, re, do, re, do, si, do, re, do, si, la. Sol, re, do, re, do, re, do, si, do, re, do, si, la. İkinci satırında ikinci pozisyondayız. Elimizi hiç oynatmadan ikinci pozisyon esasına göre bir numaralı, dört numaralı, üç numaralı parmakları sırasıyla denk gelen seslere basıyoruz. La, do, si, do, si, do, si, la, si, do, si, la, sol. Birleştirelim.
İster sabit pozisyonda olsun, ister değişken durumlarda olsun, değişken pozisyonlarda olsun parmak kullanımları ee, çok önemli. Yani baskı halindeyken parmakların kombinasyonları birkaç tane çeşit. Yani bir iki gelebilir, iki üç gelebilir, üç dört gelebilir sırasıyla. Ondan sonra bir üç gelebilir, iki üç gelebilir, iki dört gelebilir, bir dört gelebilir. Sırasında devamında bir iki dört gelebilir, bir üç dört gelebilir. Bu kombinasyonları sürekli pozisyon geçişlerinde kullanabilirseniz e, egzersiz olarak e, önünüze çıkacak her türlü sesi e, kayıpsız bir şekilde baskı haline getirip e, icra edebilirsiniz. E, etütler çok önemli. E, ister normal pozisyonlarda olsun, ister pozisyon değiştirme çalışmalarında olsun. E, bu ve buna benzer etütleri e, çeşitli kaynaklardan, çeşitli hocaların, üstadların kaynaklarından bulabilirsiniz. Kanalımda da e, bu tarzda etütler bir hayli var. İzlerseniz faydasını görürsünüz. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.